Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte P E S'te Türkiye Karadağ maçının simülasyonunu yapıyoruz. Arkadaşlar uzun zaman sonra e, video halinde, oyun halinde bir videomu sunacağım size. Facecam'i de uzun bir aradan sonra. Şimdi hemen arkadaşlar lafı uzatmadan başlayalım. Bu arada sonuçları yorumlara yazalım. Ben arkadaşlar iki sıfır kazanırız diye düşünüyorum. Hemen şöyle Türkiye'mizi seçelim. As bayrakları as. Karadağ nerede? Rakibimiz Karadağ. Herhalde kaçmış. Ha, burada Karadağ. Arkadaşlar şimdi ben kadromuz, yani güncel kadromuz nasıl olacak bilmiyorum ama Ferdi oynamayacak. Evet. Ferdi çünkü cezalı. Neyse, Uğurcan'la işimiz yok. Kamera orayı kapatsın. O zaman arkadaşlar şuraya ben Zeki'yi çek. Yapacak bir şey yok. Meri'yi çekeceğim. Ana Abdülkerim de cezalıydı. Oğlum biz Samet'le mi baş... Samet PES'te çok kötü. O yüzden Kaan'la yerini değiştiriyorum. Şuraya da ben kimi çeksem diye bakıyorum ama İsmail Yüksel'i çekeceğim ya ben şuraya. Kerem'le Kenan arasında gidip geliyorum. Ama Kerem'i oynatacağım. Sağ açığa da ben arkadaşlar İrfan Can Kahveci ya da bir dakika. Aa, Yunus, İrfan, Kenan arasındayım. Acaba hangisi? Arkadaşlar oyunda şimdi bakın hepsi çok iyi. Ama İrfan genel olarak daha yüksek ve orada en güzel oynayan kişi konumunda bence. Bakıyoruz şöyle. Her şey hazır herhalde. Evet. Forma. İlk önce rakibimize bir bakalım şöyle. Şimdi de formaları ayarlayalım. Beyaz forma giyelim. Onlar da kırmızılarını giysin. Hadi gazamız mübarek oluversin. İnşallah kazanırız. Bir kere daha dediğim gibi asın bayrakları asın. Mükemmel bir atmosfer. Arkadaşlar Karadağ'da oynanacak maç herhalde. Evet, Karadağ'da. Ve başladı maç. Barış Alper.
Hakan Çalhanoğlu. Mert Müldür. Yarı saha alanında paslaşmamız oluşuyor. Merih Demiral'dan Mert Günok. Mert Günok. Uzun yolladı İrfan Can, orası senin bölgen. Yapma baba. Birinci dakikadan top kaybı ya- yaşamayalım. Savicevic. Vukcevic. Stovic. Jovetic güzel girdik araya Zeki ile. Arkadaşlar iki sıfır dediğim gibi golleri Kerem ve Arda'dan bekliyorum. Arkadaşlar orta sahada İsmail Yüksek oynamaz herhalde. Ben arkadaşlar şeyden beri Galler maçından sonra hep artık İsmail oynatıyorum. Şimdi Arda vurdu, savunmadan sekti. Şimdi Kerem aldı. Kerem kaldırdı. Arda vuramadı. O maçta çünkü arkadaşlar İsmail Yüksek çok güzel oynamıştı. Ve ben de bundan sonra hep onu oynattım yani. Oynatmaya da devam ediyorum. Samet Akaydın arkadaşlar PES'te çok kötü bir savunma oyuncusu. Yani gerçekten de arkadaşlar yani öyle elle tutulur bir savunma oyuncusu değil. İrfan ama Fener'de gol attı. Şimdi Arda Güler gol. Genç yetenek bir sıfır yaptı. Mükemmel bir gol. Kamera kameraya gelmesin mi? İşte Arda Güler. Şurada kalsın arkadaşlar. Arda Güler attı. Türkiye bir sıfır önde. A Ligi'ne yükselmek için bu maçta çok önemli bir maç. İrfan çevirdi, Arda golünü attı. on birinci dakikada Arda Güler'in golü. Arkadaşlar dediğim tutuyor şu an. bir sıfır öndeyiz. Arda attı. Ben bir tane de Kerem bekliyordum. Bakalım olacak. Arkadaşlar Kerem'in o penaltısı üzdü beni ya. Şimdi Arda'ya bak. Arda yine attı. Arda Güler yine attı. Milli takımımızın genç onuru, genç gururu. Barış Alper verdi. Arda Güler. Çok güzeliz. on üçüncü dakikada iki sıfır yaptık. Burada birazcık bozuldu gibi. Ben çünkü iki sıfırda ikisini de Arda atar diye düşünmüyordum. Ama inşallah arkadaşlar birinizin skor tahmini tutar.
Marusic. Rubejic. Vukcevic. Bu ne biçim isim lan bunlar? İç miç viç viç bir şeyler. Şimdi aman diyelim. Vesovic. Vesovic kaldırdı. Merih ve Krstovic yükseldi. Merih aldı. Savicevic. Savicevic yandan out. Yüreğimiz ağzımıza geldi. Anladınız mı espriyi? Mert Günok kullanıyor şimdi. Krstovic. Jovetic. Jankovic. Kaldırdı ve Merih. Mükemmelsin Merih. İsmail Kerem yetişemiyor o topa. Jankovic. Hakan. Kerem'e. Kerem. Ya abi geçmiyor ya. Jankovic. Ben bu maçta arkadaşlar ileri hattımıza çok güveniyorum ve Mert Günok'a da güveniyorum. Kale olarak. Barış. Barış. Barış Alper direkt ve kaleci. Şanssız bir an yaşadık. Barış Alper'le birlikte. Mert kaldırdı Savic. Arda'dan önce yükseldi. İki golümüz de Arda'dan geldi. Yanlış hatırlamıyorsam birini on üçüncü dakikada, birini de dokuzuncu dakikada attık. Şimdi İrfan vurdu Rubezic. Bir kere daha izliyoruz hatamızı. Bakın ayak dışı vuruyor İrfan Can klasiği. Duran top stratejilerden şunu altı pas yapalım. Ya açamadım ya. Elim takıldı. Kerem çeviremedi. Bunlar taktik. Hakan, Mert. Hakan. İrfan. Barış. Ah. Barış Alper Yılmaz. Arkadaşlar bu kaçamazdı ya. yirmi dokuzuncu dakika. Arkadaşlar ben dakikaları birazcık uzattım. on bir ya da on iki dakika diye yaptım diye hatırlıyorum. Vukan Savicevic. Marusic. Bravo Mert.
Ve İsmail mükemmelsin. Oğlum ben diyorum yani. İsmail, o Kerem'i gördünüz mü? Abi Kerem bir başka futbolcu ya. Adam Marusic çevirdi. Kaan Ayhan. Kritik bir müdahale Kaan Ayhan'dan. Stefan Jovetic kullanıyor. Savicevic kaptan müdahale yaptı. Kaptan Hakan Çalhanoğlu. Kademede çok dikkatli. Hakan uzun yolladı. Barış Alper kalk şuna depara. Barış Alper Savic'in beşiğinden attı. Solundan geçemedi. Hakan. Hakan sever oraları ya da sevmesin ama. Jankovic. Ah tam bir an önü bomboş sandım. Arda, Kerem. Kerem. Barış Alper. Barış Alper üç oldu. Türkiye üç. Karadağ sıfır. Barış Alper Yılmaz. İşte gol. Asın bayrakları. İnşallah bir, bir saat kaldı herhalde maçın başlamasına. İnşallah o zaman daha da fark atarız. iki sıfırdan fazla yapalım. Ama benim de tahminimin tutmasını istiyorum arkadaşlar. Bir işim vardı. Hakan. Biraz daha alçaltacağım sesimi. İrfan Rubezic. Savicevic. Krstovic. Evet, Marusic. Marusic. Hakan Çalhanoğlu girdi araya. Barış Alper. Savic. Diyoruz. Vesovic. Vukcevic. Vesovic tekrardan. Vesovic yağdırıyor arkadaşlar hep ya. <clears throat> Kaldırdı. Krstovic indirdi. Bakın bu toplara çok dikkat. <clears throat> Barış, Kerem. Kerem. Kerem Aktürkoğlu. Kerem abi. Abi hakkımızı yediler ya.
Diyemiyorum her şey. İlk yarıda hepimiz, yani bütün herkes çok güzel oynadı. Düşün yani ben Mert Müldür'ü sevmiyorum. <clears throat> O bile bekle şu an adamların geçmesine izin vermedi. Abi Barış sen nesin? Hayvanatsal gücün burada da var ya. <clears throat> Ama Kerem benim gözümde bir farklı Barış'a göre ya. Jovetic, Krstovic ve Merih. Mükemmelsin Merih. Marusic vurdurtmadı Kerem. Kerem'den Barış. Barış foul yapmanıza izin vermez kardeşim. Savic. Oğlum Savic niye bir numara? Stoper değil mi Savic? Evet. Savic Trabzon'daki Savic. Oğlum Trabzon sen olmaz ha. Vukan Savicevic. Hakan yükseltti Kerem o. Kerem çok sert kaldı yerde. Arkadaşlar İrfan'ı değiştirmem lazım. İrfan maçın başından beri topların hiçbirine koşmuyor ya. Adamın arkasında bekliyor. Şaka gibisin. İrfan ben seni böyle beklemiyordum. Kerem. Vezic. Vezic. Vukan Savicevic. Oğlum Mert Müldür sen geçit vermiyorsun ha. İrfan haydi affettir kendini. İrfan Can. Arkadaşlar bu vuruşu yani biraz daha oynayabilirim anlamında. Haydi İrfan sana biraz daha veriyorum. Bir bakalım takımımıza şöyle altmışıncı dakika. İdeal bir dakika. Hmm. Çıkarılacak oyuncu. Semih'i alacağım Barış'ın yerine. Başka da kimseyi şu anlık düşünmüyorum. Semih'i çektim sadece forvete.
Semih'i bari biz oynatalım ya. Jankovic, Krstovic. Bırakmayalım çocuklar ve faul dedi. Maçın hakemi faul dedi. Şaka gibisin hakemsin. Marusic. İrfan. Semih. Vukcevic. Arkadaşlar bana örnek verebilirsiniz yani e, bu maçlarda hangi takım hangi takımı kapıştıralım. Yani onlardan verebilirsiniz. Sonra milli takımlardan da verebilirsiniz. Şu anki yaptıklarımızdan. Stefan Jovetic. Jovetic direkt. <clears throat> Direğin sesi gelmiştir belki. Ama Semih harbiden ya sen de. Jovetic. üç bir oldu arkadaşlar. Nikola Krstovic atmış golü. Olsun. üç bir. Ama arkadaşlar yani bırakmayacağım. İsmail Kerem'e, Kerem Semih'e, Arda'yı da çıkart. Ben keşke Semih'i koymasaydım. Mükemmelsin Zeki. Semih'ten Kerem'e. Kerem kaldırdı, Arda'ya geçmedi. Zeki kaldırdı. Rubejic. Oğlum bu ne? Gelmeyin sakın. Kaan. Mert. Kerem'e çok faullü dalıyorlar. Faul yapıyorlar demiyorum arkadaşlar, yani dalıyorlar. Yetersiz ayak kaldırıyorlar çocuğun. Kaan Ayhan. <clears throat> Uzun dikti. Semih Kılıçsoy. Semih. Semih kaleci. İsmail. Şimdi Kerem. Kerem. Zeki'ye. Zeki kaldırdı. Semih Kılıçsoy direkt. Arkadaşlar özür diliyorum Semih abimizden. Adam iki defa üst üste atak yarattı. Aha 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 tamam. Zeki mükemmelsin Zeki.
Merih sen orayı kapatırsın be kral. Hakan. Semih. Abi geçmedi Kerem'e ya. Top dışarı çıksın da değişiklik yapalım ya da. İrfan. Semih. Semih Kılıçsoy attı. Semih Kılıçsoy. Türkiye dört. Karadağ bir. dört bir. Çok güzeliz. Değişiklik yapacağım. Arda'yı çıkarıyorum, Orkun'u koyuyorum. Kenan'ı koyuyorum Kerem'in yerine. Yunus'u da İrfan'ın yerine koyuyorum. Azıcık düzelelim. Heh, tamam. Arkadaşlar on dakikada koyduklarım bakalım bir şey yapacaklar mı? Ya da yapabilecekler mi? Yapamasalar hiç suçlar yok. on dakika kalmış. Zaten. Semih'ten Mert. Mert, Semih. Vukcevic. Mugosa. Uros. Savicevic şimdi. Abi Kanayan bu arada savunmada oynaması lazım. Arkadaşlar bu arada kadrolar belli olmuş. Vezic. Vukcevic. Rubejic. Vujacic. Vesovic. Zeki aldı ayağından. Şimdi Zeki. Kenan'a. Kenan. Şık bir çalım. Şimdi Orkun. Orkun kaleci. Orkun Kökçü. Yedeklerden girmişti. Yunus. Felç eder o adamı ve kazandırdı bize korneri. Artık zaman oynamak. Hatta şu korneri güzelce kullanalım da. Orta geldi. Orkun olmadı. Mugosa. Mugosa. Şimdi Savicevic. Ya Zeki kaysana ya. Oo bravo Kaan. doksan artı üç.
Bir kullan kim bu? Andrija Vukcevic kullandı. Jankovic, Kenan, Yunus uzaklaştır ve maç bitiyor. Arkadaşlar P E S'in tahminine göre Türkiye dört, Karadağ bir. Umarım arkadaşlar evet böyle biter. dört bir çok farklı bir skor. Fark atmış oluruz. Arkadaşlar ama benim tahminimin de tutmasını çok isterim. Neyse arkadaşlar ilk başta dediğim gibi yorumlara kaç kaç biteceğini e, bekliyorum sizden. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.